Süper oyuncaklardan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyuncakları çok seven abiniz Alper. Kinder sürpriz yumurtaları sevenlere çok güzel sürprizim var arkadaşlar. Daha önce bu dev Kinder sürpriz yumurtasını açmıştım. Şimdi de bu Kinder sürpriz yumurtaları açacağım arkadaşlar. İçinden çıkacak olan parçalarla bir uçak yapacağız. Evet, bir uçak yapacağız arkadaşlar. Bu videoda bana çok sevdiğim karakterler, oyuncak hikayesinin karakterleri Woody ve Buzz Lightyear da eşlik edecek. Ama o da ne? Kapı çalıyor arkadaşlar. Ben hemen bakıp geliyorum.
Pişt, Buzz Lightyear, Alper abi gitti. Artık canlanabiliriz.
Ah evet Woody, hem de sürpriz yumurtaları açmadan gitti. İçinden ne çıkacağını çok merak ediyorum.
Evet, ben de çok merak ediyorum. Hadi ona sürpriz yapalım. O gelmeden sürpriz yumurtaları açıp oyuncağı biz kuralım.
Tamam Woody, hadi yapalım şunu.
Hadi sen gözünden ışın çıkar da şu kutuyu aç artık.
Tamam Woody, yapıyorum şimdi.
İyi iş çıkardın Buzz Lightyear ama açmaya devam etmen gerekiyor. Hadi.
Tamam Woody, açıyorum hemen. İşte tüm sürpriz yumurtaları parçaladım Woody. Etrafı biraz dağıttık ama neyse.
Önemli değil Buzz Lightyear. Alper abiye çok güzel sürpriz olacak. Ben şimdi hızlıca bu uçakları birleştireyim. İşte oldu Buzz Lightyear. Hepsini yaptım. Toplam 5 uçak var burada. Hepsi de çok güzel görünüyor.
Evet Woody, çok güzel görünüyorlar.
Ah, Buzz Lightyear, bir ses duydum. Alper abi geliyor sanki. Hemen oyuncak pozisyonu al.
Tamam Woody, sen de hazır ol.
Tamam, geliyorum ben de.
Evet, işte geri geldim arkadaşlar. Ah, bu da ne? Tüm sürpriz yumurtalarımı açmışlar. İnanamıyorum. Bunu kim yaptı? Arkadaşlar kusura bakmayın lütfen. Etrafı da dağıtmışlar. Ben en iyisi etrafı toplayıp çıkan uçakları size yakından göstereyim. Arkadaşlar etrafı hızlıca topladım. Yaşanan aksaklıktan dolayı tekrar özür dilerim ama hiçbir şey sürprizlerin önüne geçemez. Hemen uçaklara yaklaşıyorum arkadaşlar. İşte ilk uçak Türk Hava Yolları uçağı. Bizim uçağımız yani arkadaşlar. Kırmızı beyaz renkleriyle gayet güzel görünüyor. Kocaman bir uçak, bir sürü yolcu penceresi var görüyorsunuz. Modelini bilenler lütfen yorum olarak yazsın. Biz de bilgilenelim. Evet, hemen yanında da arkadaşlar Lufthansa Hava Yolları'na ait bir uçak var. Almanya'ya ait bir havayolu şirketi Lufthansa, o da gayet güzel görünüyor. Ve burada da favorim Kinder uçağı arkadaşlar. Kinder sürpriz uçağı kırmızı beyaz renkleriyle gayet hoş görünüyor. Siz ne dersiniz?
Uçaklara ilgi duyanların bu seriyi çok seveceğini tahmin ediyorum. İşte Asya Hava Yolları'na ait bir başka uçak. Kırmızı, sarı ve mavi rengi sahip. Ve hemen yanında da Airbus A330-300 uçağı var arkadaşlar. Uçakların hepsini ben çok beğendim. Bu sürpriz yumurtaları da daha önce açmamıştım. Bir ilk oldu. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Türk Hava Yolları uçağını yakından bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar. Kinder sürpriz yumurtaları seviyorsanız videomuzu beğenin lütfen ve bize yorumlarınızı iletin arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Süper Oyuncaklar kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Buzz Lightyear, Alper abi gitti. Hadi uçaklarla biz oynayalım.
Tamam, hadi oynayalım Woody.